Yol kenarında bir çocuk sessizce bir resim yapıyordu. Bir anda kalemi kırıldı. Hemen çantasında benzer bir kalem aramaya başladı. Uzun süre aradıktan sonra garip görünümlü bir kalem buldu. Bunu deneyeyim diye düşündü. Denemek için kağıda bir şey çizdi. Ama çizim tamamlanır tamamlanmaz resim gerçek bir taşa dönüştü. Çocuk şaşkınlıktan dona kaldı. Bu kez bir elma çizdi. Gerçekten de bir elma yere düştü. Elmayı alıp yedi. Tadı tamamen gerçekti. Hemen arkadaşının yanına koştu. Elmanın kalan parçasını gösterdi ve her şeyi anlattı. Ama arkadaşı ona inanmadı. Onu deli olmakla suçladı ve tedavi olmasını tavsiye etti. Öfkeyle şöyle dedi. Eğer bu kalem gerçekten sihirliyse onunla bir altın külçe yap. Çocuk hemen çizmeye başladı ama bu sefer hiçbir sihir olmadı. Kağıt üzerinde sadece sıradan bir çizim vardı. Arkadaşı gülmeye başladı ve onunla alay etti. Kağıdı pencereden dışarı attı. Bir anda dışarıdan ev sahibinin bağırışları duyuldu. Kağıt onun kafasına çarpmıştı. İkisi de dışarı koştu ve yaşlı adamın elinde gerçek bir altın külçe olduğunu gördü. Hiçbir şey söylemeden altın külçeyi cebine koydu. Artık arkadaşı ikna olmuştu. Şimdi biraz daha altın yap dedi. Çocuk kalemi aldı ve büyük bir daire çizdi. Bir anda önlerinde gerçek altın belirdi. Sonra arkadaşı paraya da ihtiyacımız var dedi. Kendisi denedi ve kağıda iki yüz milyon yazdı. Ama bu sadece rakam olarak kaldı. Bu kez çocuk kalemi aldı ve gerçek banknotlar çizmeye başladı. Kısa sürede bir banknot yığını ortaya çıktı. Oda parayla doldu ve ikisi de paraların içinde gömülmeye başladı. Tam o sırada bina sahibi geldi. Kira ödemedikleri için öfkeyle onları azarlamaya başladı. Ama bir anda çocukla arkadaşının pahalı kıyafetler içinde ayakta durduğunu gördü. Çocuk parayla dolu evrak çantalarını çıkardı ve bu önümüzdeki elli yılın kirası dedi ve parayı ona uzattı. Peki dostlar, eğer sizin de böyle sihirli bir kaleminiz olsaydı siz ne yapardınız?